Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, kanalıma, sayfama, gönlüme sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün hastaneye gittim. Tekrar şeker ayaklarıma, ellerime kadar vurmuştu. Ne yapmıştı? Ellerime, ayaklarıma. Böyle iğnelenme, karıncalanma, uyuşma ve böyle hani bir sivri bir şey, ucu sivri bir şey olur, böyle bir etine kakarsın, böyle yuvarlarsın ya, aynı öyle o acı. Geçen ay gittim, şey vermişti, ilaç vermişti. Bu sefer de gittim, dedim o ilacın hiçbir faydası olmadı. Dedi tekrar yine ilaç vereceğiz. O ilacı da verdi. Tekrar yine ek ilaç da verdi. Raporlu ilaç yaptı bu sefer. Her ay yine gideceğim. Tabii ki bunların başı zamanında bu çayı şekerli içtik. Tatlı yedik. Tatlıyı çok severek yiyorduk. Zamanında tatlı tatlı yemenin acı acı hani çıkarması olurmuş ya. Bizde de böyle sıkıntılar oluştu. Şeker vurunca tansiyon oldu. Tansiyon olunca kalbe vurdu. Evet, şeker gözlere vurdu, ayaklara vurdu, psikolojimi alt üst etti. Bu arada dışarıda ses geliyor, kusura bakmayın. Ve şeker böbreklere vuruyor. Ya aklınıza gelmeyen bütün hastalıkların başı bu şekerden kaynaklanıyor. Sizlerden ricam arkadaşlar, ne olursunuz bakın, şekerden uzak durun, tatlıdan uzak durun. Hamur işinden, tuzdan uzak durun. Tuzlu dozunda alalım. Fazla tuzlu da şey kullanmayalım arkadaşlar. Evet, şekerden uzak. Yani acizane sizden ricam bu. Ben çekiyorum. Benim başıma geldi. Sizlerin de başına gelmesin. Şimdi artık dışarı çıkıyorum. Güneş gözlerimi kamaştırıyor. Zaten ona da dedi böyle sınırda dedi. Göz tansiyonunda sınırda dedi. Katarakta sınır. Hep şekerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu şeker kaslarına kadar zarar veriyor. Kemik eklemlerine zarar veriyor. Psikolojini alt üst ediyor arkadaşlar. Bu şekerin zararları işte bu. Haklarınızı helal edin.
Böyle bir şey paylaştığım için tekrar yine sizlerden ricam. Beni ister dost bilin, ister düşman bilin, şekerden uzak durun arkadaşlar. Aşırıya gitmeyin, çok aşırı. Ama doktorunuzu da gidin, tahlillerinizi yaptırın. Şekerlerinize baktırın arkadaşlar. Ne kadar bir hastalığı başında kontrol altına alırsanız, onun tedavisini yaptırırsanız iyi olursunuz. Tamam, bu arada destek veren ve vermeyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Seviliyorsunuz, seviyorum. Hepiniz de cansınız arkadaşlar.